Hoş geldiniz. Finans Kulüp Dijital Masa Sohbetleri çerçevesinde konumuz danışmanlık firmalarının Türkiye'deki gelişimi ve finans sektörüne katkıları. Konuyu B C G'den Lale Hanım ve Emir Bey ile konuşacağız. Hoş geldiniz Lale Hanım ve Emir Bey. Öncelikle sizlerden kendinizi ve B C G'yi tanıtmanızı rica edeceğim. Buyurun.
Merhabalar Halit Bey. Nazik davetiniz için çok teşekkürler. Lale Dağlı Ertok ben. Boston Consulting Group'ta finansal hizmetler ve sigorta alanında yönetici ortak olarak çalışıyorum. Emir'le birlikte Türkiye'deki finansal hizmetler alanında çalışan müşterilerimize liderlik ediyoruz. Kısaca Boston Consulting Group'tan da bahsedeyim. Boston Consulting Group, stratejik danışmanlık alanında dünyanın lider danışmanlık firmalarından bir tanesi. elliden fazla ülkede, yüzden fazla ofiste, otuz binin üzerinde çalışanımızla finansal hizmetlerden perakendeye, teknolojiden endüstriyel ürünlere, telekomdan enerjiye kadar çok geniş bir sektörel yelpazede çalışıyoruz. Türkiye'de de yaklaşık yüz yirmi kişilik ekibimizle strateji, dönüşüm, dijital ve yeni iş modelleri, gelir ve maliyet yönetimi, sürdürülebilirlik, teknoloji gibi önemli alanlarda sektörünün önde gelen kuruluşlarına hizmet veriyoruz.
Merhabalar Halit Bey, teşekkürler davetiniz için. Ben de Emir Pandır, B C G İstanbul Ofisi'nde yönetici ortak olarak çalışıyorum. Lale ile beraber finansal hizmetler alanında hem bankacılık hem sigorta alanında liderlik ediyorum. Finansal hizmetlerde gözlemlediğimiz bazı trendler hakkında konuşabilirim. Gördüğümüz trendler şunlar etrafında şekilleniyor. Gömülü finans ve hizmet bankacılığı, dijital bankacılık, yapay zeka, E S G dönüşümleri ve özellikle son dönemde daha fazla görmeye başladığımız maliyet ve kredi riski yönetimine yönelik programlar. Ayrıca proje türlerinin de tek seferlik tasarım projelerinden müşterilerimiz için somut değer üreten uzun vadeli uygulamaya dayalı programlara kaydığını gözlemliyoruz. Bunun bir nedeni de Lale Hanım da biraz bahsetti. B C G'nin artık sadece bir strateji danışmanlık firması olmaktan çıkıp son beş on yılda çeşitli yetkinlikler inşa ederek ve satın alarak uçtan uca hizmet sunan bir danışmanlık şirketi haline gelmiş olmasıdır.
Lale Hanım, danışmanlık sektörünün Türkiye'deki gelişimiyle ilgili bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii seve seve. Türkiye'de danışmanlığın gelişimini belki üç döneme e, ayırarak anlatmak faydalı olur e, diye düşünüyorum Halit Bey. Şimdi iki binli yıllara baktığımızda özellikle Türkiye'nin de içinden geçtiği dönemi düşünürsek yaşadığımız hızlı bir ekonomik büyüme var. Bununla birlikte tabii sektörler ve şirketler de büyüme stratejisi üzerinde çok duruyorlar. İşte o dönemde birleşme ve satın alma fırsatları biliyorsunuz çokça artmış durumda. Yurt dışından yatırımlar geliyor, fırsatlar var. Dolayısıyla bu alanlardaki ihtiyaçlar danışmanlık sektörüne olan ihtiyacı da çok artırdı. Ve sektör bu dönemde çok önemli bir büyüme ve gelişim kaydetti.
Ee, sonra ikinci dönem olarak iki bin on ve sonrasına bakmak faydalı olur. Orada da hızlanan bir dijitalleşme var, teknolojik gelişmeler var. Ee, burada da yine bu alanlarda danışmanlığa olan ihtiyaç hem çok arttı ama aynı zamanda danışmanlığın şekli de değişti. Çünkü örneğin teknoloji odaklı şirketler büyümeye başladılar. Danışmanlık firmaları teknoloji alanında verdiği hizmetleri geliştirdi, daha da derinleştirdi. Böyle daha geleneksel büyüme, strateji alanlarının dışında inovasyon, dijitalleşme, değişim yönetimi, teknoloji dönüşümü gibi alanlarda daha fazla hizmet vermeye başladı. Son olarak da dijitalleşmenin ve bu teknolojik gelişmelerin aslında çokça arttığı ve Covid ile birlikte de hızlandığı iki bin yirmi ve sonrasına bakmak lazım. Faydalı olur bu. Bu dönemde de farklı ana ihtiyaçlar danışmanlık sektörünün şeklini çok değiştirdi diye düşünüyorum ben. Bir tanesi danışmanlık projelerinin hem konu olarak değişmesi. Ee, dediğim gibi o iki bin onlu yıllardaki başlayan dijital ve teknoloji odaklı hizmetlerin derinleşmesi ve hızlanarak devam ettiği bir dönem bu. İkincisi aynı zamanda bizim birlikte çalıştığımız şirketlerin yetkinlikleri de zaman içerisinde arttı. Hayatımıza giren yeni konular oldu. İşte sürdürülebilirlik, yapay zeka, üretken yapay zeka gibi. Bunlar danışmanlık ihtiyacını farklı alanlara kaydırmaya başladı. Son olarak da yaptığımız projelerin kapsamları değişti diyebilirim. Konular artık çok daha kompleks. E, iş modeli değişikliği konuşuyoruz örneğin. Yeni iş alanlarına girme konuşuyoruz. Çok büyük teknoloji ve organizasyonel dönüşümler e, konuşuyoruz. E, bu bağlamda artık klasik danışmanlık projelerinin yerini daha uçtan uca ve içinde her disiplini barındıran ve aynı şekilde uygulamayı da barındıran programlar aldı. Daha kompleks problemleri daha büyük programlarla ve implementasyonu, yani uygulamayı da içinde barındıracak şekilde artık çözmeye başladık biz ve diğer danışmanlık firmaları diyebilirim.
Teşekkürler, sağ olun. Emir Bey, dijital dönüşüm uygulamalarını başarıyla hayata geçiren şirketlerin ortak özellikleri nelerdir acaba?
Dijital dönüşüm uygulamalarını başarıyla hayata geçiren finans şirketlerinin ortak özelliklerinden biri güçlü bir liderlik ve stratejik vizyonun olmasıdır. Bu şirketlerde dijital dönüşüm sadece bir teknoloji yatırımı olarak değil, aynı zamanda kurumsal kültürün ve iş süreçlerinin de yeniden yapılandırılması olarak ele alınıyor. Üst yönetim seviyesinde özellikle dijital dönüşüme yönelik kararlı bir yaklaşım benimsenmesi ve bu vizyonun tüm organizasyona geneline yayılması. Liderler çalışanları yeni teknolojilere uyum sağlamaları için motive etmekten sorumlu olmalıdır ve aynı zamanda uzun vadeli hedefleri de göz önünde bulundurarak bu süreçleri yönlendirmelidir. Bir diğer önemli ortak özellik ise veri odaklı bir yaklaşımın benimsenmesidir. Başarılı şirketler dijital dönüşümü sadece iş süreçlerini dijitalleştirmek olarak değil, veriyi daha etkin kullanarak karar alma süreçlerini optimize etme fırsatı olarak görüyorlar. Bu şirketler de yapay zeka gibi, makine öğrenimi ve veri analitiği gibi teknolojileri kullanarak daha iyi müşteri deneyimleri sunar, operasyonel verimliliği de artırarak ve risk yönetimini geliştirerek ilerler.
Ayrıca bu tür şirketler de dijital yetkinliklerini arttırmak için sürekli olarak çalışanlarına eğitimler sunar ve yeni yetenekleri bünyelerine katmaya özen gösterir. Bu sayede de teknolojiye yapılan yatırım, işletmenin genel performansını ve rekabet gücünü arttıracak şekilde değer yarattığını gözlemliyoruz.
Teşekkürler. Lale Hanım, bir de çeviklik uygulamalarıyla ilgili çalışmalarınız olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili bizi bilgilendirir misiniz acaba?
Tabii, tabii memnuniyetle. Bunu değerlendirirken aslında belki size yakın zamanda yaptığımız bir çalışmadan da bahsedebilirim.
Çok çok iyi olur.
Agile'ı, yani çevik dönüşüm ya da çeviği doğru ya da yanlış uyguluyor başlıklı bir makalemiz. Ee, bu çalışma şirketlerin çevik dönüşümlerinde karşılaştıkları zorluklara e, ve başarılı olanların da başarı faktörlerine bakıyor. Bunları analiz ediyor. Yaklaşık yüz otuz tane şirketin içinde bulunduğu çevik dönüşüm yolculuklarındaki deneyimlerini inceleyen detaylı bir çalışma. Ve bu çalışmanın sonucunda şunu gördük, görüyoruz. Bu şirketlerin yalnızca yarısı, yani yüzde ellisi dönüşüm hedeflerine yaklaşıyorlar ya da ulaşıyorlar. Ya da kendi iş modellerinde, çalışma şekillerinde kalıcı değişiklikler yapabiliyorlar. Ama geriye kalan yüzde elliye yakın diğer bir kesim ise çok yüzeysel uygulamalarla çeviği ele alıyor. Hatta biz bunu araştırmanın içerisinde Türkçe'ye şöyle çevireceğim, sözde ya da görünüşte çevik bir yaklaşım sergilemek. İngilizcesi biraz daha güzel, illusion of agile, agility diyoruz. Yani çeviklik yanılsaması gibi. Yüzeysel uygulamalar yapıyorlar ve dolayısıyla da beklenen performansı, iyileştirmeleri elde edemiyorlar. Bu çalışmanın içerisinde bence önemli olan bu başarılı şirketlerle çok başarılı olamayan ya da yüzeysel olarak sadece uygulamalarla çeviği ele alan şirketler arasında şöyle önemli farklar var. Bir tanesi, başarılı şirketler çevik dönüşüm içerisinde stratejileri ve hedefleri çok net. Yani dönüşmüş olmak için hani böyle çevik bir moda diye artık herkes çevik dönüşüm yapıyor diye çevik dönüşüm yapmıyorlar. Çok ölçülebilir hedefler ortaya koyuyorlar. Bizim O K R dediğimiz hani anahtar sonuçlar var. Bunları kullanıyorlar ve şirketin hedeflerini bu çevik takımlara kadar indirebiliyorlar. Dolayısıyla stratejinin ve hedeflerin net olması gördüğümüz en önemli başarı faktörü. İkinci önemli fark da başarılı şirketlerin yönetişim mekanizmaları ve kritik organizasyonel süreçlerinde yaptıkları önemli değişiklikler. Ben nasıl karar alıyorum? Örneğin portföyümü nasıl önceliklendiriyorum? E, bütçeyi nasıl belirliyorum? Bütçelemeyi nasıl yapıyorum gibi alanlarda mutlaka çevik dönüşüme uygun, uyumlu hale getiriyorlar. Yani aslında sadece organizasyonun kendisinde değil ama bu kritik süreçleri de hedefleri doğrultusunda çevik hale getiriyorlar. Üçüncü farksa aslında teknoloji ve veri tarafı. Emir de biraz bahsetti dijital dönüşüm tarafında. Çevik dönüşümde de bu en önemli gördüğümüz farklardan bir tanesi. Çünkü çevik organizasyonların en önemli ayrıştırıcısı Gerçek zamanlı şeffaf veriye sahip olmak ve herkesin bu şeffaf veriyi aynı şekilde görüyor olması. Başarılı şirketler mutlaka çevik dönüşümlerine veri odaklı karar süreçlerine entegre ediyorlar. O dönüşümün içerisinde veri odaklı bir dönüşümden de geçiyorlar ve bu konuyu çok kapsamlı olarak ele alıyorlar. Çevikliğin özünde ne var diye bakarsak aslında şirketlerin kendi kaynaklarını kendileri için en öncelikli olan alanlara en etkin şekilde aktarabilmesi var. Dolayısıyla buna hizmet edecek her türlü uygulama aslında zaten çevik dönüşüme katkıda bulunur ya da çevik dönüşüm içerisinde elde edilebilir. Başarılı olmayan şirketlerde gördüğümüz şey daha böyle kitap üzerinden tanımlar, uygulamalar, bunlar tabii ki şirketlere katkıda bulunur. Örneğin kapsamında modernize edilen binalar, bir araya getirilen ekipler ya da uygulamalar, stand-up'lar vesaire. Bunların da elbette ki takımların çalışma şekline ve organizasyonlara pozitif etkisi var. Ancak işin özünde bu yok. Özetle çevik bir amaç değil, bir araç ve başarılı şirketleri de diğerlerinden ayıran en önemli özellik aslında bunu anlamaları ve çeviği bir araç olarak görüp sadece organizasyonel bir model değil, her şeyiyle organizasyonu dönüştürmeleri diyebilirim.
Teşekkürler. Emir Bey, blok zinciri teknolojisi ve tokenizasyon danışmanlık firmalarının trendlerini nasıl etkiliyor? Ne dersiniz?
E, blok zinciri teknolojisi ve tokenizasyon danışmanlık sektörünün ötesinde finans sektörünün dinamiklerini köklü bir şekilde değiştiriyor.
Doğru.
Yani geleneksel finansal varlıkların dijitalleştirilmesi, yani tokenizasyon, yatırımcılar ve işletmeler için daha likit, şeffaf ve erişilebilir finansal ürünler sunarak yeni iş modelleri oluşturuyor. Bu dönüşüm danışmanlık firmalarının hem strateji hem de teknik altyapı konularında daha kapsamlı çözümler geliştirmesini de gerektiriyor ve bu tarafa doğru ilerliyor sektör. Blok zinciri tabanlı varlıkların güvenli ve izlenebilir olması da danışmanlık sektörünün müşterilerine yeni fırsatlar sunma potansiyelini arttırırken aynı zamanda operasyonel verimliliği ve maliyetleri optimize etmeye yönelik çözümler de geliştirmesine imkan sunuyor. Özellikle regülasyon ve uyum süreçleri blok zinciri ekosisteminin hızla gelişen yapısına entegre edilmesi gereken önemli unsurlar arasında yer alıyor. Bu da danışmanlık firmalarının bu alanda uzmanlaşmasını ve müşterilerine hem teknolojik hem stratejik hem de regülatif danışmanlık sunmasını zorunlu hale getiriyor. Aynı zamanda tokenizasyonun sunduğu esneklik, finansal ürünlerin daha geniş kitlelere hitap etmesine olanak tanırken risk yönetimi, siber güvenlik ve veri gizliliği gibi konular da danışmanlık hizmetlerinin merkezinde yer alması gerekiyor. Bu sayede de zaten blok zinciri ve tokenizasyon finansal hizmetler sektöründeki danışmanlık trendlerini dönüştürmeye devam ediyor.
Teşekkür ediyorum. Lale Hanım, biraz önce bahsettik ama biliyorsunuz finans sektöründe çok ciddi düzenlemeler var. Çok ciddi belirli kurallara uyma zorunluluğu var. Bu çerçevede değerlendirirsek finans sektöründe uygulamaların nasıl bir farklılık gösteriyor?
Şimdi aslında bir belki çevikliği yine hani kavramsal olarak ne anlama geldi ve ne anlama gelmediğini azıcık konuşursak soruya cevap vermek de daha kolaylaşabilir. Şimdi çeviklik deyince işte bir araya takımlar geliyor, çok hızlı iş yapıyorlar gibi bir gündelik algımız var.
Hı hı.
Aslında bu algının bir kısmı da doğru. Ama aynı zamanda çeviklik kuralsızlık değil. Biz bu nedenle işte çevik olduk diye işimizi çok hızlı yaparız ama bu nedenle örneğin almamız gereken bir onay varsa bu onayı almayız değil ya da biz dokümantasyonla uğraşmayız değil. Çeviklik birden fazla ekibin bir araya gelip özellikle teknoloji tarafı, iş tarafı ama aynı zamanda diğer destekleyici bütün ekiplerin de bir araya gelip karar alma süreçlerini, birbirlerini anlama süreçlerini daha hızlı hale getirmesi demek aslında. O anlamda regüle olan sektörlerle regüle olmayan sektörler arasında bir bakıma çok da fark yok. Çünkü uygun şekilde yapıldığında çeviklik zaten çok regüle olan sektörlerdeki o regülasyon tarafına da uyum sağlayacak şekilde uygulanabilir. Ama bununla birlikte özellikle hani bu regülasyon tarafının yönetilmesi, aynen dediğiniz gibi finans diğer sektörlere göre daha regüle olduğu için nasıl farklılıklar görüyoruz ya da ne yapılıyor? Çevik takımların içeriğindeki o bizim çoklu disiplinli dediğimiz yapının gerçekten uygulandığını görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Örneğin ben biraz önce bahsettim. Ürün geliştirme ekiplerimle teknoloji ekiplerimi, pazarlama ekiplerimi, satış ekiplerimi aynı yere getiriyorum. Aynı amaç doğrultusunda, aynı performans göstergeleriyle bir hedefe doğru koşmalarını sağlıyorum. Bu ekiplerin içerisinde ben mutlaka risk yönetimi gibi, iç sistemler gibi, hukuk gibi, veri yönetimi gibi alanları da entegre ediyorum. Bu özellikle bankacılık gibi çok regüle olan alanlarda savunma hatlarını bertaraf etmek anlamına gelmiyor kesinlikle. Ama ekiplerin baştan çözüm bulmaları gereken engeller varsa bunları konuşmaları, eğer gidilmemesi gereken alanlar varsa bunun baştan belli olmasına yardımcı oluyor. E zaten bundan sonraki onay mekanizmaları, dediğim gibi savunma hatlarının birbirinden ayrılması gibi konularda takip ediyor. Özetle yani doğru uygulandığında çeviklik aslında kuralsızlık değil. O anlamda tüm sektörlerde aynı doğru uygulamaların yapılması lazım. Bir diğeri de dediğim gibi takımların bir araya gelme ve çalışma şekli. Bir de son olarak şunu ekleyeceğim. Biz çevik uygulamaları yaparken çevikliğin ölçümü konusuna da çok önem veriyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Baktığımız metrikler var. Bunların da dengeli olmasına önem veriyoruz. Özellikle regüle sektörlerde bu çok çok önemli hale geliyor. Ee, yani normalde baktığınızda çevik uygulamalarda ne var? Mesela çok yaygın olan bir metrik, pazara ne kadar sürede ben bir ürünümü sundum. Yani ne kadar sürede bir ürünü, servisi ya da özelliği müşterilerime ya da çalışanlarıma sunabildim. Ee, bu tabii ki çok güzel bir metrik. Biz de bunlara bakıyoruz ama bununla birlikte E, baktığımız çok dengeli ve kapsamlı başka metrikler var. Kapsamlıdan kastım özellikle sizin söylediğiniz hani regüle olma tarafında riskleri yönetmeye de yardımcı oluyor.
Hı hı, hı hı.
E, nelere bakıyoruz? Mesela müşteri deneyimi, çalışan deneyimi, verimlilik, maliyet, gelir tarafı, bunların hepsini risk tarafı, çeviğin katkıları ya da yönetmemiz gereken şeyler varsa bunların hepsini ölçmeye ve şeffaf hale getirmeye çalışıyoruz. Örneğin çevik çalışan ekiplerimizin deneyimi. Hani bu böyle çok hemen başta biraz önce bahsettiğim e, pazara sunum süresi gibi metrikler gibi göze çarpmıyor ama bizim çok önemsediğimiz alanlardan biri. E, çevik çalışan ekiplerimin memnuniyeti ne kadar iyileşmiş? E, ya da regülasyon tarafını düşünürsek eğer belli hatalar varsa, örneğin bulgular varsa bu bulgular ne kadar azalmış ya da artmış çevik çalışma biçimiyle birlikte. Müşteri deneyimine katkımız ne olmuş? Dolayısıyla bunlara da dengeli şekilde baktığınızda o regüle sektörlerde bunu daha etkin yönetmek, çevik dönüşümleri mümkün. Ama bu şöyle anlaşılmasın, bunlara sadece regüle sektörlerde bakıyoruz değil. Biz şu anda finansal hizmetleri konuştuğumuz için bu örnekleri veriyorum. Aslında çevik dönüşüm yapılan her yerde bu ekip yapılarının korunması ve metriklerin böyle kapsamlı ve dengeli olması oldukça önemli.
Çok teşekkürler. Benim sorularım bu kadar. Sizin başka ilave etmek istediğiniz, aklınıza gelen herhangi bir şey varsa lütfen ilave edebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz Halit Bey. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkürler. Ben danışmanlık firmalarının bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da finans sektörüne katkılarının giderek artacağına inanıyorum. Ciddi anlamda katkılar sağladığını biliyorum. Bundan sonra da sağlayacağına da inanıyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki sohbet toplantılarında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkürler Halit Bey, nazik davetiniz için. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.